Pazartesi günü Türkiye ve Suriye'yi vuran yıkıcı deprem sonucunda 30 binden fazla insanın öldüğü doğrulandı. Pazartesi günü meydana gelen 7,8 büyüklüğündeki depremde ölü sayısı artarken Türkiye ve Suriye'den yürek burkan görüntüler gelmeye devam ediyor. Salı günü çekilen görüntülerden baba Mesut Hançer'in depremin merkez üssü yakınındaki Kahramanmaraş'ta moloz altında ölen 15 yaşındaki kızı Irmak'ın elini tutarken fotoğraflandı. Kızın resimleri ölümcül deprem sırasında üzerine çöken beton levhaların altından uzanmış olarak görülebiliyor. Haber kaynaklarına göre depremde 30 binden fazla kişinin öldüğü doğrulandı. Raporlara göre Türkiye'de 30 binden fazla ve Suriye'de 3500'den fazla insan öldü. Uzmanlar basına kurbanları canlı kurtarma süresinin hızla azaldığını söyledi. Rapora göre University College London'da acil durum planlaması ve yönetimi profesörü olan David Alexander, İstatistiksel olarak bugün insanları bulmayı bırakacağımız gün, dedi. Bu aramayı bırakmamız gerektiği anlamına gelmez. Çarşamba günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, raporlara göre hükümetin depreme ilk müdahalesinde tam olarak verimli olmadığını kabul etti. Ancak Mayıs ayında yeniden seçilmek üzere olan Cumhurbaşkanı durumun iyileşeceğini söyledi. Aktarılanlara göre hükümet felaketten etkilenen ailelere 10.000 Türk lirası dağıtacağına söz verdi. Basının bildirdiğine göre Türkiye'nin ana muhalefet partisinin lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ı ülkeyi böyle bir felakete uygun şekilde hazırlamamakla ve fonları boşa harcamakla suçladı. Pazartesi günü meydana gelen depremin ülkenin yaklaşık 80 yıldaki gücü olduğuna inanılıyor olsa da Türkiye depremlere yatkındır. Uzmanlar bunun Napoli'de 8800 kişinin hayatını kaybettiği 7.8 büyüklüğündeki depremin 2015'ten bu yana dünya çapındaki en ölümcül deprem olduğunu bildirdi. Deprem sırasında yaşadığımız sarsıntı aslında yer kabuğunda birbirine takılan çıkıntıların bir anda kırılması ve toprağı sarsması yüzünden oluşur. Tıpkı bir ağacın dalını kırmak gibi dala kuvvet uygularız ve dal kırıldığında açığa çıkan enerji bütün ağacı güçlü şekilde sarsar. Deprem dediğimiz olay aslında bu kadar basit ve doğal bir durumdur. Kuzey Anadolu fay hattına geri dönelim. 1939 yılında Erzincan depremi olduktan sonra fay hattının Erzincan'ın altında olan bölümünün enerjisi salınmış oldu. Bu yüzden biriken enerji fay hattındaki bir sonraki noktaya geçti. Artık Anadolu'nun enerjisini Erzincan değil, fay hattının bir sonraki bölümü olan Tokat-Niksar bölümü tutuyordu. Erzincan depreminden 3 yıl sonra 1942'de o bölüm de kırıldı ve 7 büyüklüğünde bir deprem oluştu. Bu şekilde yıllar içinde hep bir sonraki bölümde büyük bir deprem yaşandı ve enerjisini bir sonraki bölüme aktardı. Bu depremlerin sonuncusu da 1999 yılında İzmit'in Gölcük ilçesinde yaşandı. İşte İstanbul'da büyük bir deprem yaşanacağına kesin gözüyle bakılması da tam olarak bu yüzden. Çünkü Kuzey Anadolu fay hattının İzmit'ten sonraki bölümü Marmara Denizi'nden geçiyor. 1999 İzmit depremi olduğu zaman fayda kalan enerji bir sonraki bölüm olan Marmara bölümüne aktarılmış oldu. Bilgileri kısaca özetlemek gerekirse Arabistan plakası Anadolu'yu batıya doğru ittiriyor. Bu ittirme hareketi Anadolu'nun kırılarak iki parçaya ayrılmasına neden oldu.
Bu devasa kırığı bugün Kuzey Anadolu fay hattı olarak biliyoruz. Bu fay hattı boyunca oluşan çıkıntılar yüzünden Anadolu hareket edemedi ve çıkıntılar kırıldıkça büyük depremler oluştu. Bu depremlerde Erzincan'dan başlayıp İstanbul'a kadar ilerledi. İşte bu bilgiler sonucunda fay hattında oluşacak depremin sıradaki durağının Marmara Denizi'ndeki bölüm olacağı açıkça anlaşılıyor.